Emeklinin beklediği müjde geldi. Kamu bankalarından ayırt etmeksizin her emekliye 5000 TL promosyon. Ziraat Bankası, Halkbank, Vakıfbank emekli promosyon. Özel bankaların promosyon yarışına kamu bankaları da katıldı. Müşteri kaybetmek istemeyen Ziraat Bankası, Halkbank ve Vakıfbank gibi bankalar emekliye 5000 TL promosyon verecek. Emekliler, kamu bankalarından en fazla 750 TL promosyon alabiliyordu. Bu gelişme sonrasında Ziraat Bankası, Halkbank, Vakıfbank 5000 TL promosyon nasıl alınır şeklinde aramalar arttı. Bu promosyondan, söz konusu bankalardan maaş alan herkes, maaşlarının düşük ya da yüksek olduğuna bakılmaksızın faydalanabilecek. İşte, merak edilen tüm detaylar. Bankalar, Temmuz ayında emekli ve memur maaşlarına uygulanan zammın ardından emekli promosyon ödemelerini artırmıştı. Bu promosyonlar, ek ödemelerle 10.000 TL'yi bulmuştu. Özel bankaların yanı sıra bazı kamu bankaları da emekli maaş promosyon kampanyalarının başvuru tarihini uzattı ve promosyon ödemelerini artırdı. Akbank, Yapı Kredi, İş Bankası gibi bankaların emekli promosyonlarının yanında kamu bankalarının promosyonları oldukça küçük kalıyordu. Fakat artık Ziraat Bankası, Halkbank, Vakıfbank gibi bankalar da promosyon yarışına katıldı. Bu bankalar, emeklilere 5000 TL promosyon müjdesi verdi. Ziraat Bankası, Halkbank ile Vakıfbank, 5000 TL emekli maaş promosyonunu verirken hiçbir ayrım yapmayacak. Yani, emekli maaşının düşük ya da yüksek olması bir anlam ifade etmiyor. Emekli müşterilerin hepsi aynı promosyon ödemesini alacak.